Bebekten önce ilişkiler ve bebekten sonra ilişkiler diye adlandırdığımız iki ayrı dönemimiz var ve sıklıkla terapilerde de bunu çok sık çalışıyoruz. Bebekten önce ilişkilerde evet çiftlerin yoğun olarak duygularının tatmin edildiği bir ilişki dönemi ve ilişki düzeyi görebiliyoruz. Ama bebekten sonra ilişkilerde bunun düştüğü hem araştırmalarla hem de klinik gözlemlerimizle çok yoğun bir şekilde öne sürülüyor. Bunun birçok sebebi var ama en önemli sebeplerinden birisi çiftlerin bebeğe yüklediği anlam aslında burada çok önemli. Yani tıpkı evlilikte de konuştuğumuz gibi evliliğe yüklenen anlamlar da evliliğin kalitesini ve niteliğini gösterdiği ve ölçebildiği gibi çocuğa yüklenilen anlam da aslında bebekten sonraki ilişkilerin nasıl artacağını, nasıl kaliteleşeceğini çok gözler önüne seren bir maddedir. Eğer bir bebek o evliliği kurtarma niyetiyle dünyaya geliyorsa ve evliliği kurtarmak için yapılan çalışmaların gösteriyor ki bu bebek aslında birçok misyonla doğuyor. Yani hem bebeğin üzerinde büyük bir sorumluluk hem evliliğin üzerinde büyük bir sorumluluk ortaya çıkıyor ve doğal olarak bebeğin verdiği bu misyonla çiftler arasında yoğun bir gerginlik de yaşanıyor. Ve bununla beraber diğer maddelere bakacak olursak, evet bebekten sonra ilişkilere baktığımız zaman birçok değişen döngü var. Yani artık bir uykusuzluk süresi var mesela. Artık çiftlerin yoğun olarak yaşadığı uyku sorunları var. Ki normalde evet biz sabah 6'da 7'de uyuyor olsak bile bebek doğduktan sonra artık 6-7'de uyuyup 7.30'da geri uyanıyoruz, 8.30'da geri uyanıyoruz vesaire ve uyku döngümüz çok kırılıyor. Ve uyku bozuklukları bugün bizim ciddi alanda çalıştığımız problemlerden bir tanesi. Ve sadece bebeğin doğumuyla uyku bozukluklarına sahip olabiliyoruz. Yine destek alamıyorsak eğer, hem ailede hem çevrede destek göremiyorsak bu ciddi anlamda doğum sonrası depresyon dediğimiz noktalara doğru da taşıyabiliyor. Evet, bebeğin getirdiği birçok ilişki düzeninde, ilişki noktasında hem çiftler arasında hem de büyük ve geniş aileler arasında birçok problem de yaşanabiliyor. Biz çift terapistleri olarak, çift ve aile terapistleri olarak şuna çok önem veriyoruz. Bebekten sonraki her şeyi hazırlıyoruz dikkat ediyorsanız. Doğum çantalarımız bile var aslında ama ilişkimizi hazırlamıyoruz, bebekten sonraki ilişkimizi. Burası çok kıymet verdiğim noktalardan bir tanesi. Evet, bu ilişki değişecek ve yeni bir dinamik oluşacak. Yani hem annenin hem babanın bu rolleri ilk kez üstlendiği bir dönemdeyse eğer zaten doğduğu ailede nasıl bir Noktadaysa, nasıl bir çocukluk gördüyse onu aktardığı bir zaman dilimi oluyor. Ama burada önemli olan kurduğu ailedeki çocukluğun getirilmesi. Yani tekrar ve tekrar altını çiziyorum. Biz doğduğumuz aileyle kurduğumuz aile arasındaki bağlantı ne kadar iyiyse o kadar iyi gelişiyoruz. Bizim çocuğumuza bırakabileceğimiz en iyi miras ikimiz arasındaki iletişimdir aslında. Yani kocamızla, eşimizle bizim aramızdaki iletişim nasılsa çocuğumuz bunu kopyalayarak devam eder. Bugün yapılan araştırmalar gösteriyor ki gerçekten de çocuklar iyi bir anne baba profili gösterdiğinde, iyi bir anne baba profili gördüğünde daha mutlu ve daha tatmin dolu bir hayat yaşıyorlar. O yüzden bizim aslında yapmamız gereken şey kendi ilişkimize dönüp bakabilmek. Bebek doğduktan sonra anne baba rolleri dışındaki eş rolü unutuluyor ya da rafa kalkıyor uzun bir süre. Ve eş rolünün rafa kalkması anne baba rolündeki desteği de azaltıyor. O yüzden bizim istediğimiz öncelikle eşlerin birbirleri için bu dönemdeki ihtiyaçlarını konuşabilmesi. Eğer konuşabilirlerse, talep edebilirlerse, destek almaya açıklarsa ve destek verebiliyorlarsa eğer inanılmaz bir süreç kolaylaşıyor. O yüzden buradan hem annelere hem babalara sesleniyorum ki hem destek almaya hem de destek aldığınızı söyleyebilmeye açık olmanız gerekiyor. Çünkü bu süreçte bizim en çok da gözlemlediğimiz noktalardan bir tanesi destek almak isteyen çiftler arasında problem yaşanıyor. Yani geniş aileden alabilecek destek olsun, bir uzman görüşünden alınabilecek destek olsun, kişiye kendini yetersiz hissettirebiliyor bu dönemde. Mükemmel bir ebeveyn diye bir şey yoktur zaten. Yeterince iyi, elinizden gelen ebeveynliği yapıyorsunuz zaten ve bu dönem zor bir dönem. Zor bir dönem olduğunu kabul ettikten sonra bu dönemin nasıl kolaylaşacağını biz uzmanlar olarak her şekilde yanınızda olacağız zaten. Önemli olan talep etmeye ve destek almaya açık olmak. Siz talep etmeye açık olun. Geniş ailelerinizde sizden talep geldiğinde o talebi desteklemeye ve karşılamaya açık olsunlar. Böylelikle biz güçlü ilişkileri ve güçlü, sağlıklı ilişkileri gözlemliyor olabiliyoruz. Tekrar altını çizmek gerekirse eğer, çocuğunuz sizin ilişkinize bakarak gelişecek ve büyüyecek. O yüzden çocuğunuz için hazırlık yapmak istiyorsanız siz ilişkilerinizi güçlendirebilirsiniz sevgili çiftler.